Takımımızın dış transferde üç yıllık sözleşme imzaladığı yirmi bir yaşındaki ofansif orta saha oyuncusu Deni Milosevic, Atiker Konyaspor'umuza transferinden dolayı mutlu olduğunu belirtirken amacının yeni sezonda takım başarısına katkı sağlamak olduğunu söyledi. Deni Milosevic, bu muhteşem stadyumu görmek benim daha da heyecanlanmama neden oldu.
I'm very happy to be here and to, to sign here uh, because uh, the, start the stadium is very well.
Konyaspor'un büyük bir kulüp olduğunu biliyorum ve burada olduğum için, bu ekibin bir parçası olacağım için mutluyum dedi.
The, the I saw also the, the supporters is very good, and uh, I I I heard uh, Konya Konya was interested about uh, me, and uh, my father my father and uh, all the agents uh, talk with uh, with Konya, and after after the season uh, finish in Belgium, uh, I go to Bosnia enjoy a little bit with family and my, my father.
Transfer sürecini değerlendiren Deni Milosevic, Belçika'da sezonun tamamlanmasının ardından Bosna Hersek'te olan ailemin yanına döndüm. Kulübün benimle transfer konusunda ilgilendiğini biliyordum. Daha sonra transfer teklifi geldi. Babam ve menajerim yöneticilerle görüşmelerde bulundu. İki gün süren görüşmeler sonunda anlaşmaya vardık ve sözleşme imzaladık diye konuştu.
And yeah, I know I know very well uh, Riyad and uh, Amir.
Takımımızda forma giyen Boşnak oyuncularımız Riyad Bayiç ve Amir Hadziahmetovic'i yakından tanıdığını sözlerine ekleyen Deni Milosevic, ikisi de gerçekten iyi oyuncular.
I played with uh, them in national team and is a good friend. I'm very happy to be here with uh, with them. Very well, the, the I saw also the, the supporters is very good, and and uh, the, the team is a very very big uh, very big club, and I'm very happy to be here.
Zaten U yirmi bir milli takımında birlikte oynuyorduk. Şimdi buradayız ve yine birlikteyiz. Umarım iyi işler yaparız ve takım başarısına katkımız olur. Şimdi tek düşüncemiz bu dedi. Deni Milosevic, Atiker Konyaspor'umuzun yeni sezonda UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğini ifade ederek, takımımızın evinde iyi maçlar oynadığını biliyorum.
Uh, I think with the team we, we have, I think we can uh, do something very good in Europa League and in the league. Uh, this season was uh, good because uh, I saw that this season was good, and uh, I think uh, the, the next season will be better.
Geride bıraktığımız sezonda özellikle iç saha maçlarında çok iyi bir performans sergilendiği ve başarılı bir sezon geçirildiği ortada.
I hope this.
Ben ve takım arkadaşlarım yeni sezonda bir önceki sezondan daha iyi bir performans sergilemeliyiz.
Hatta burada bir de dışarıda çekelim o zaman. Nerede?
Bu hem lig hem de UEFA Avrupa Ligi için geçerli.
The, the next season will be better. I hope this, and uh, I will I will do the best to do this.
Bunda da başarılı olacağımıza inanıyorum diye konuştu.